Gel gel. Burada sıcaktan uyuyan çok tatlı bir kedi gördüm. Dur İpek. Ah, elindekinden onu oynatmaya mı çalışacaksın? Oynar mı dersin? Ah, İpek oynuyor galiba, oynuyor İpek. Çok oyuncuymuş bu kedi. Ya çok tatlı bir oyuncu kedi bu ya İpek. Baksana şunun güzelliğine ya. Baba baba neler yapıyor bak. Sen ne tatlısın sen ya. Tatlı kedi. İpek. Fazla çekmeden böyle uzaktan oynat onu, tamam mı? Baba baba hareketlere bak bak. Böyle yaklaştır. Hafif çek. Tamam mı? Onun hoşuna gider. Oynamayı çok severler onlar. Bak yaklaştır ona. Bak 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 bak. Bak bak şuna bak bak. Bak hareketlere bak İpek. Bak ben sana göstereyim mi? Şöyle yapalım.
Dur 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 dur. Onu onu.
Oynuyor mu? Bak hafif hafif böyle çek. Bak hafif çek. Onu yakalatıyormuş gibi yap. Bak bak bak. Bak şimdi bak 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 şimdi bak. Bak. Bak bak bak. Vur, gözlere bak yemyeşil. Kedicik, kedicik, kedicik. Pisi pisicik, kedicik, kedicik. <laughs> Atladı atladı atladı. Bak böyle bir yavaşça sür bakalım. Bak şöyle yap. Bak gördün mü? Yavaş yavaş çek, kendine doğru çek. Bak kendine doğru çek. Ona doğru at, önüne önüne at, yakalama. Yavaş yavaş çek. Bak ben sana dedim, gördün mü? Bak bir daha yap.
Ben yapıyorum şurada.
Evet onu diyorum işte, öyle yap. Bir daha yap. Heh, yavaş yavaş çek, yavaş yavaş çek. Bak yavaş yavaş çek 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 bak. Bak görüyor musun bak. Bak yavaş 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 yavaş.
Ya.
Bir daha yap. Bak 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 atlayacak atlayacak. Bak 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 bak. Birazcık daha çek, kalk ayağa çek birazcık daha.
Onun.
Ben sana dedim. Heh, şimdi havaya kaldır bakayım İpek. Heh, havaya kaldır, havaya kaldır, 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 kaldır havaya. E, kaldır o kalkar orada. Kedicik, mini kedicik. Oynar oynar. Bak bak bak. Bak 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 ha öyle yap, öyle yap, öyle yap. Bak yakalamaya çalışıyor İpek. Bak bak bak. Oyuncu kedi bu. Bak bak bak. Yakalamaya çalışıyor İpek. Pisi pisi kedicik. Sen ne tatlısın öyle.
Kedicik, Kedicik kedicik.
Kedicik, pisi pisicik, kedicik. Ya nasıl atladı ama. Bak bak bak. Bak bak bak. Bak atlayacak, atlayacak İpek. Hazırlandı, atlayacak İpek. İpek atlayacak bu. Dikkatli ol, fazla yanına çekersen sana atlayabilir. İpek.
Kardeş herhalde onlar.
Onlar kardeş galiba, evet. Oynuyorlar. İpek. Çok tatlı kardeşler bunlar ya.
Çok çok ben kucağıma alayım.
En sevdiğim canlı insandan sonra
Kucağıma aldım. Şey yapıyor mu?
Ha öyle yap, öyle yap. Yap.
Şey yapıyor mu?
Bak bak bak, bu da başka bir kedi. Bu da tatlı yavru kedi bu.
Yapıyor.
Bu yavru kedi, bak bak bak.
Dur dur bizim o.
Bak yavru kedi bak.
Bizim mi?
Biz de sevmeye geldik. Bak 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 bak, oyuncu, bu da oyuncu. Değil mi İpek?
Evet.
Bak ha öyle yap. Bak bak. Senin ayağına mı dolandı?
Yok ba e, bağcı.
Ayağına dolandı, başına dolandı İpek.
Cırtlağına.
Ha, cırt cırt tarafına mı geldi? Dur açayım.
Ben geliyormuş. Şuraya.
Cırt cırta dolandı, çıkmıyor İpek. Çıktı çıktı çıktı.
Ha oldu oldu. Aa.
Ya birazcık daha yaklaştır. Bak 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 neler yapıyor İpek. Bak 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 bak.
Şimdi şimdi kardeş.
Bak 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 bak.